Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Öğretim Üyeleri, saygıdeğer konuklar, değerli ebeveynler ve aileler, kıymetli mezunlarımız ve mezun adaylarımız. Erciyes Üniversitesi Fen Fakültesi otuz yedinci dönem mezuniyet törenine hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatanları uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurunuz. Konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'un teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer Genel Sekreterim, Sayın Dekanlarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, siz değerli velilerimiz başımızın tacısınız. Sizlerin yerleri bizde her zaman çok farklıdır. Ve siz sevgili genç mezunlarımız, Erciyes Üniversitesi Fen Fakültemizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört mezuniyet törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben gerçekten Fen Fakültemizin yapmış olduğu çalışmaları özellikle fizikten kimyaya, matematikten biyolojiye ve astronomiyle ilgili yaptıkları beş bölümlü faaliyetlerinden dolayı huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, Sayın e, Dekanımız bu süreçleri fakültenin e, seçkin e, akademik kadrosuyla ve saygıdeğer e, idari personeliyle gerçekten üniversitemizin gelişimine çok katkı sağlamakta. Araştırma üniversitesi olan üniversitemizin bu katkılarında da mühendislik fakültesiyle birlikte hep yarış halinde çalışmalarını devam ettirmektedir. Bu tatlı rekabetten dolayı da ben gerçekten saygıdeğer hocama bu yöneticilik süreçlerindeki anlayışlı davranışından dolayı da huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Mezuniyet törenleri gerçekten insanın coşkulu olduğu, siz saygıdeğer velilerin de ekstra heyecanlı olduğu ve vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını alacağınız önemli günler olarak görüyorum. Çünkü size o fedakarlıklarınızı biliyoruz. Biz de birer veli olarak çocuklarımıza karşı davranışlarımızı her zaman benzer şekilde olduğunu düşünüyoruz. Ben bu haklı gururun sizlere ait olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu süreçlerde Öğrencilerimize bize emanet ettiğinizde onların güzel bir donanım içerisinde yetişmelerini sağladık ve bu emaneti sizlere bugün tekrardan meslek sahibi olarak gençlerimize bir emanet olarak sunmak istiyoruz. Bunlar kolay değil. Yani bir e, insanın yetişmesi, yetiştikten sonra mesleğinde başarılı bir şekilde çalışmalar yapması sürekli oturarak olan konular değildir. Ömür boyu öğrenmeye, çalışmaya devam etmeliyiz. Evet, yaşadığımız bir pandemi dönemi oldu. Maalesef arzu etmediğimiz deprem süreçlerini ki e, Maraş depremi, Elbistan'la e, yaşadığımız bu deprem süreçleri maalesef aynı gün içerisinde yedi üzerinde farklı faylarda deprem tarihinde ilk defa gerçekleşen bir büyüklükteki depremlerdir. Bu süreçleri de yönetmek durumunda kaldık. Bu süreçlerde gerçekten sizin eğitiminizin eksik kalmaması için gayretler gösterdik. Hatta tekrar yüz yüze eğitime başladığınızda sizlerin eksik olduğunu düşündüğünüz laboratuvar çalışmalarından tutun da uygulamalarda ilgili danışman hocalarımız, ilgili fakülte ve bölüm hocalarımızın gayretiyle hep katkı sağlamaya ve eksik olabileceğiniz bu noktaları da tamamlamaya gayret ettik. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Mezun olduk, bir daha Erciyes Üniversitesi'ne ne zaman geleceğiz diye düşünmüyorsunuz. Bir kere lisansüstü çalışmalarda sizleri burada görmek istiyoruz. Bunun dışında da öğretim üyelerimizle olan diyaloğunuzu da lütfen hiçbir zaman kesmeyin. Sürekli devam ettirin. Çünkü burada e, hocamızdan alacağınız bir kelime, bir cümle gerçekten sizin mesleki kariyeriniz açısından çok önemli katkılar sağlayacaktır. Siz sevgili gençlerimiz, genç mezunlarımız, şunu unutmayalım. Zaman çok hızlı geçmekte ve geldiğimiz süreçlerde gözü açıp kapamaya zaman dilimi olarak tanımlayacağımız saniyelerde yıllar akıp gitmiştir. Ve geldiğiniz noktada bir meslek sahibi olarak bugün mezun oluyorsunuz. Bizleri unutmamanızı istiyoruz. Bizleri hatırınızda, gönlünüzde her zaman tutmanızı istiyoruz. Yalnız şunu da bilin ki ömür boyu öğrenmeyle yapacağınız faaliyetlerinizde en önemli başlık mesleğinizi sevmekten geçmektedir. Mesleğinizi sevdiğiniz zaman göreceksiniz, çok başarılı olacaksınız. Ve lütfen meslek sevgisiyle beraber ülke sevgisinden de uzak kalmıyorsunuz. Ülkesine hizmet eden, katkı sağlayan ve Erciyes Üniversiteli olarak biz Erciyes Üniversitesi'ni ziyadesiyle temsil eden değerli mezunlarımız olarak sizlere anmaya devam edeceğiz. Ve ne zaman arzu ederseniz lütfen üniversitenin kapıları sizlere her zaman açık olacaktır. Ben özellikle Bahtınızın, yolunuzun sağlık sıhhat içerisinde açık olmasını diliyorum. Siz saygıdeğer velilerimize, saygıdeğer öğretim üyelerimize, e, mezuniyet törenimine, törenimize katılımınızdan dolayı da çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Fen Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Nusret Ayyıldız'ı davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Genel Sekreterim, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar ve sevgili öğrencilerimiz. Fakültemizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı otuz yedinci dönem mezuniyet törenine hoş geldiniz. Değerli konuklar, bugün otuz yedinci dönem mezun, mezunlarımızla birlikte olmanın gururunu ve onurunu birlikte yaşıyoruz. Mezuniyet töreninin düzenlenmesinde gerekli kolaylığı gösteren rektörlüğümüze ve sarf edilen yoğun gayret ve emekleri için değerli mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim. Her törende, her törende anılmasını bir vefa borcu olarak addettiğimiz fakültemizin hayırseveri Cıngıllıoğlu ailesine de teşekkür ederiz. Sayın Rektörüm, değerli konuklar, fakültemiz ilk defa bin dokuz yüz seksen dört seksen beş eğitim öğretim yılında fizik, kimya, matematik bölümleriyle eğitim öğretime başlamış. Daha sonra bu bölümlerimize biyoloji ile astronomi uzay bilimleri bölümü eklenmiştir. Bugün beş bölüm, hali hazırda dört bloktan oluşan binasında doksan altı öğretim elemanı, bin iki yüz altmış iki öğrencisiyle örgün öğretim ve araştırma faaliyetlerini etkin bir şekilde yürütmeye gayret etmektedir. Fakültemiz öğrencileri donanımlı derslik ve laboratuvar, ulaşım, barınma, yemekhane, kütüphane, spor salonları, hastane, güvenlik ve benzeri konularda yeterli ve gelişmiş düzeyde olan sorunları çözülmüş bir üniversite yerleşkesinde üniversite kültürünü ve üniversite olmanın, üniversiteli olmanın keyfini yaşayabilmiş, dersler dışında eğitici ve sosyal etkinliklere katılabilme imkanı bulmuştur. Fakültemiz öğrencileri aynı zamanda değişim programları vasıtasıyla da çeşitli ülkelerde eğitimlerini sürdürebilmektedir.
Sayın Rektörüm, değerli dekanım, saygıdeğer hocalarım, çok kıymetli ailelerimiz ve arkadaşlarım, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. Mezun arkadaşlarımı temsilen bu konuşmayı yapmaktan onur duyuyorum. Bugün büyük bir heyecan içinde Erciyes Üniversitesi Fen Fakültesi mezunu olmanın gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz.